Merhaba arkadaşlar. Bugün sutaşı yapacağız. Daha önceden su taşımızı yapmıştık. Bu sutaşı üzerine oya yapmıştık arkadaşlar. Bunu bir arkadaş kafası takılmış bu yazmaya geçiş bölümünde. Orayı tekrar istedi bizden. Onu göstermek için ben de tekrar yazmaya geçirmeyi gösteriyorum arkadaşlar. Bu yazmamız, sutaşımız. Su taşımız yazmamıza birebir düz yüzü gelecek şekilde arka taraftan yapacağız arkadaşlar. Öncelikle ipimi sabitleyelim yazmamıza. Ve su taşımı alıyorum. Su taşımla beraber yazmamı sabitleyeceğim arkadaşlar. Tekrar burasından, burada bir ipimiz var su taşımızda. Yazmamı batırıyorum ve aynı zamanda su taşımdaki ipe batırıyorum iğnemi ve düğüm atıyorum arkadaşlar. Tekrar yine diğer taraftan gördüğünüz arkadaşlar, bu ipimle yazmamı tutturarak ikisini aynı anda düğüm atıyorum arkadaşlar. Çok sıktırmadan. Yine tekrar aynı bu şekilde iplerden takarak yazmayla su taşımızın ipinden geçirerek düğüm atıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir konuda takıldığınız bir şey olursa özellikle arkadaşlar, yani çekinmeyin. Tekrar gösterebilirim arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Önce yazmamıza, daha sonra ikisini bir şekilde ikisini taktım şu anda. Düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da daha önce de bakarsanız yine görürsünüz arkadaşlar. Ee, buralarına bu iplere de ibiklerimizi yapıyoruz. Bu sadece geçirme aşamamız, aşamamız pardon geçirme aşamamız yazmaya. Burası düz yüzümüz arkadaşlar. Evet, sutaşımız bu şekilde geçecek arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.